Ne oldu lan tipinize böyle?
Lan!
Günaydın Mürsel.
Günaydın Şüküfe. Ne olmuş bunların tiplerine ya? <laughs> Çok komik.
Çok güzel oldular ama ya.
Mürsel Bey hocam, biliyorsunuz ben ortaokuldan terkim. Fakat şimdi tekrardan sınavlara girip liseyi ikiden terk etmek ve tahsilimi yükseltmek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz acaba? Hem bu sizin için de bir ek gelir olmuş olur.
Dolamam. Başka işlerle meşgulüm ben. Çok yoğunum. Hop yoğunum ben.
E ben yardımcı olurum sana Bilal. Sen bir ara bugün benim dükkana uğra, çalışırız beraber, tamam? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Şüküfe. <laughs> Tipe bak.
Ne bozuyorsun lan beni şu küfenin yanında?
Yürü git lan. Basit.